Arz edeyim komutanım. <laughs> Ay şey... İki dakika duramadın değil mi yerinde? Efendim, güvertede dolanırken asılı olan filikalardan birinin usturmaçası düştü kafasına. <laughs> Beni bile hatırlamıyor. E, tabii hemen e, geminin doktoruna gittik. E, hiç öyle önemli bir hasar yokmuş. Apar topar döndük. <laughs> Döndük tabii valizini unuttu. E, valizi unutunca içinde kimlik, evlilik cüzdanı falan hepsi işte.
Ne gemisi bu Saniye Hanım?
Aşk gemisi diyorlar yani. Şey, balayındaydık.
Bu bey sizin kocanız olmalı, öyle değil mi?
Evet. Tarkan Kuraner, Saniye Kuraner. <laughs> Değil mi Tarkan'ım?
Aa, Tarkan Kuraner.